Ürün yöneticileri ve mühendislik ekipleri aynı hedefe koşar. Ama aradaki iletişim problemleri süreci baltalayabilir. P M ve mühendislik ekipleri arasındaki iletişim hayati öneme sahiptir. Peki bu iletişimi nasıl güçlendirebiliriz? bir. Ortak hedefler belirleyin. Projenin amacı, öncelikleri ve zaman çizelgesi konusunda net olun. Her iki ekip de ürünün nedenini iyi anlamalı. Bu ürün kime hizmet ediyor ve neden önemli? <clears throat> iki. Düzenli ve yapılandırılmış iletişim sağlayın. Haftalık stand-up toplantıları düzenleyin ve herkesin güncel kalmasını sağlayın. P M'ler teknik konuların anlaşılabilmesi için net ve sade bir dil kullanmalıdır. Mühendislik ekipleri teknik kararların sonuçlara nasıl etkileyeceğini açıklamalıdır. üç. Araçlar ve süreçlerle iletişimi kolaylaştırın. Ortak bir proje yönetim aracı kullanarak herkesin sürece dahil olmasını sağlayın. Şeffaf süreçler oluşturun. Gereksinimler, değişiklikler ve ilerlemeler görünür olmalı. P M'ler ve mühendislik ekipleri arasındaki güçlü iletişim daha hızlı ve başarılı ürün geliştirmeye giden yoldur. Ortak hedefler belirleyin, düzenli iletişim kurun ve süreci çeşitli araçlarla güçlendirin.